beş Atlantis F M'de Pelin'le Haftada Bir Saat bölümümüz başladı sevgili Atlantis F M dinleyenleri. Bugünkü konuğum Dünya Liderlik Gelişim ve Kariyer Derneği Başkanı Yaşar Ateşsoy. Aynı zamanda Yaşar Bey motivasyon koçu. Şimdi kendisiyle sohbetimize başlayacağız. Öncelikle tabii ki Liderlik Gelişim ve Kariyer Derneği'nin ne amaçla kurulduğunu soracağız. Ancak öncesinde sevgili Yaşar Bey, programımıza hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz bu e, teklifimizi kabul ettiğiniz için.
Rica ederim.
E, çünkü sınav yaklaşıyor artık. Biraz sohbet edelim istedim ben. E, Yaşar Bey, Dünya Liderlik Gelişim ve Kariyer Derneği ne amaçla kuruldu? Öncelikle buradan başlayalım.
Dünya Liderlik e, Gelişim ve Kariyer Derneği e, on bir on bir iki bin on bir tarihinde kuruldu. Bir ihtiyaçtan dolayı kuruldu bu. Ee, üniversitelerde, okullarda ve kurumlarda e, başlattığımız liderlik, başarı ve motivasyon eğitimlerinde e, muhatap olduğumuz gençlerin ortak talebiydi bu. Yaptığımız çalışmaların e, bir kurumsal yapıya kavuşması talebiydi. Türkiye'nin ihtiyacından doğdu. Türkiye'de e, bir ihtiyaçtı böyle bir kurumsal yapıya kavuşmak. Çünkü e, biz e, bütün eğitimlerimizde, seminerlerimizde yirmi birinci yüzyılın liderlik çağı olarak tescilleneceği iddiasını savunuyorduk.
Hı hı.
Özellikle ben e, yirmi birinci yüzyılın önümüze çıkarttığı şartları, imkanları ve fırsatları insanlarımızın, özellikle gençlerimizin doğru anlaması, kendi hayat hedeflerine, başarı hedeflerine doğru değerlendirebilmesi için bu yüzyılı liderlik özelliklerini geliştirerek algılamaları gerektiğini söylüyordum. Bu iddiamda haklı çıktığımı gösterdi. Ee, geçen ay itibariyle yirmi beş bine ulaşan öğrenci sayımız e, bu iddialarımı destekleyen bir performans e, geri bildirimi verdi bana. Dünya Liderlik Gelişim ve Kariyer Derneği'ni benim yıldız ışıklı gençler dediğim e, liderlik becerilerini geliştiren gençlerin talepleriyle kurduk.
Hı hı.
E, çok başarılı bir performans dönemi yaşadık. En son Elazığ Fırat Üniversitesi'ndeydik. Orada yıldız ışıklı gençlerle buluştuk. E, Yazılım Mühendisliği Kulübü öğrencilerimizle buluştuk. Yine aynı e, geri bildirimleri aldık. Liselerde, dershanelerde, E, e, üniversite sınavına hazırlık sürecinde başarı ve motivasyon seminerlerimizin sonuncusunu geçen hafta Karabük'te yaptık. T E D Koleji'ndeydik.
Dünya Liderlik Derneği'nin amaçları doğrultusunda başlattığımız bu faaliyet algısı, başarı algısı Türkiye'nin her yerinde, seksen bir ilinde çok güzel geri bildirimler aldı. Çok güzel yankılar buldu ve başarı hedefimize güzel yürüyoruz.
Hocam süper bir şey bu. Çünkü yani hep bizde şey vardı, böyle psikologlar olsun, biz onlara gidelim, onlar bizi çözerler vardı ama bu Liderlik Gelişim ve Kariyer Derneği sanırım bunun biraz üstünü kapatacak gibi.
Psikologlarımızın, psikiyatrlarımızın e, yaptığı etkinliklere, başarılı, e, faydalı, güzel etkinliklere e, bir anlamda katkı ve destek sağlıyoruz biz.
Hı hı.
E, Onların işlerini kolaylaştıracak ve daha e, anlamlı hale getirecek, daha yararlı ve yaygın hale getirecek bir katkı ve destek e, faaliyeti yapıyoruz.
Hı hı. Umarım çok daha iyi yerlere gelecektir bu dernek, eminim. Hocam şimdi şöyle başlayalım istiyorum ben. L Y S sınavlarına iki hafta kaldı. Y G S bitti artık, öğrenciler böyle o e, stresi, büyük stresi biraz attı ama L Y S geliyor ya şimdi, bir sınav kaygısı yeniden başladı öğrencilerde. E, başarılı çocuk ama o sınav kağıdına bakınca bir stresli, bir kaygılı. Ya bunu nasıl çözeceğiz hocam? Lütfen bize böyle bir açıklayın da rahatlayalım biz de.
Sınav kaygısı e, denilen kavram e, benim tepki gösterdiğim bir kavram. Neden tepki gösteriyorum? E, sınavla kaygı kavramını yan yana kullanırsak sınav bir kaygıya dönüşüyor. Sınav başarısı kavramı daha doğru bir tamamlama olacak.
Hı hı.
Sınav başarısı sürecini yaşıyor çocuklarımız. Sınavda başarılı olacaklar. Hepsi başarılı olacak. Sınava girmek bile başarı. Türkiye'de şöyle bir süreç yaşanıyor uzun zamandan beri. Ben Milli Eğitim Bakanlığı'nda basın müşavirliği yaptığım iki bin, bin dokuz yüz doksan dört bin dokuz yüz doksan yedi döneminde de benzer konular kurumsal bir talep olarak gelmişti. O zaman da e, farkındaydık. E, sınav illüzyonu diye bir süreç yaşıyor Türkiye. Sınav illüzyonu yaşıyor Türkiye.
Hı hı.
Bu illüzyon e, aileleri çocuklarımızın hayat başarısına yoğunlaşmak yerine akademik başarısına yoğunlaştırıyor. Çocuklarımızın hayat başarıları var. Çocuklarımız hayatta başarılı olacaklar. Sınav başarısı birkaç saatlik e, sınavdaki başarı çocuğumuzun ömür boyu e, hayallerini yönetecek bir kriter olmamalı aslında. Batı'da kalkınmış ülkelerde bu tür sınavlar yapılıyor.
Hı hı.
Bu tür sınavlar o ülkelerde yapılış amacı eğitim sisteminin noksanlıklarını, arızalarını tespit için yapılıyor.
Halbuki bizde farklı uygulanıyor. Çocuklarımızın arızasını tespit için yapılır sanki. Tırnak içinde söylüyorum.
Evet.
Böyle bir algı var. Ne yapalım hocam? Sistem böyle.
Ne yapalım? Evet.
Sistem böyle. Ailelere ayrı diyeceklerimiz var. Çocuklara, gençlere ayrı diyeceklerimiz var bu konuda. Öğretmenlere, okul yöneticilerine ve bilhassa ülke yöneticilerine ayrı ayrı diyeceklerimiz var.
Hı hı.
Bunu gittiğimiz okullarda, üniversitelerde, kurumlarda, ilköğretim okullarında hatta aile seminerlerimizde söylüyoruz. Yapacağımız şey e, tamam, Türkiye'de bir sınav süreci yaşanıyor. E, sınavlar süreci yaşanıyor. S kelimesi çok kullanılıyor. S kelimesinden çocuklarımız nefret ediyor.
Evet.
Görüyorum. S kelimesi sınav anlamına geliyor. Bunu aşmak gerekiyor. Nasıl aşacağız? Nasıl? Çocuklarımızın liderlik özelliklerini keşfetmemiz birinci ihtiyacımız. Liderlik her insanımızın özünde var olan başarı ve mutluluk cevheridir. Liderlik bir süreçtir, liderlik bir statü değil. Dünyada böyle artık değiştiriliyor. Bu algı böyle değiştiriliyor. Liderlik bir makamda, bir e, siyasal kurumda, bir e, mesleki kuruluşun tepesindeki adam değil artık. O liderlik yeteneklerini orada sergileyen kişidir. Ancak liderlik hayat başarısını, bize hayatta başarıyı sağlayacak özümüzdeki kaynak, potansiyel cevher. Bu cevherini çocuklarımızın keşfetmemiz gerekiyor.
Yani herkes lider olabilir hocam, değil mi?
Tabii herkesin,
Yani ben lider olamam diye düşünmeyeceğiz.
hayır, herkesin liderliği var. Herkes liderliğini geliştirecek. Mesela şu anda bu stüdyonun lideri e, sensin.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Doğru ama. Evet.
Doğru tabii. Buradaki işleyiş kurallarını sen belirliyorsun. İnsanlar e, kendi hayat hedeflerini e, belirlerse e, önüne çıkacak bütün engelleri rahatlıkla aşabilir.
Evet.
Hayat hedefi verilecek. Çocuklarımızın hayat hedefi olacak. Sınav hedefi değil, hayat hedefi olacak. Çocuklarımız e, sınavdan kaygı duymuyor. Sınavdan kaygı duyan ailelerin kaygısını paylaşıyor.
O zaman hocam ailelerin kaygısına geçmeden önce isterseniz kısa böyle bir reklam arası verelim.
Tamam.
Ardından sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim. Sevgili dinleyenler, Pelin'le Haftada Bir Saat programı kısa bir reklam arasının ardından yeniden devam ediyor.
Alacaklıyım teninden, ne dediğimi anladın sen, acil durumu yansana.
Pelin'le haftada bir saat devam ediyor.
yüz nokta beş Atlantis F M'de birlikteliğimiz tüm hızıyla devam ediyor. Sevgili Yaşar Ateşsoy ile birlikte çok keyifli bir sohbet geçiriyoruz hocam. Gerçekten mükemmelsiniz. Bir kere o ses tonunuz böyle e, gerçekten sizi daha böyle can kulağıyla dinlememize sebep oluyor, öyle söyleyeyim.
Sağ olasın. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın, sağ olasın.
Hocam şimdi biz en son nerede bırakmıştık? Ailelerin bu kaygıyı asıl yaşatanların aile olduğunu söylemiştik.
Aileler e, haklı e, çünkü bir süreç yaşanıyor ve Türkiye'de bir e, az önce bahsettiğim illüzyon yaşanıyor. Sınav başarısı, sınav illüzyonu yaşanıyor. E, aileler e, karşılaştığımız aile sohbetlerinde, aile seminerlerimizde, aile içi etkin iletişim seminerlerimizde karşılaşıyoruz. Ne yapalım diyor, yani sistem böyle.
Hı hı.
Bu sistemde e, herkes böyle yapıyor ve böyle yapmak zorundayız. Çocuğumuz iyi bir üniversiteyi kazansın. Kazanmak zorunda. Peki iyi bir üniversite neresi? İyi bir üniversite senin içinde. Anne babalar, e, biz de üç tane üniversite öğrencisi sahibiyiz ailede. E, onun için e, anne babaları çok iyi anlıyoruz. Anladığım için de doğru şeyler söylemeye çalışıyorum. Çocuklarımız, gördüm ki otuzuncu yıl evliliğimizde gördüm ki e,
Maşallah hocam. Hiç göstermiyorsunuz. Şimdi dinleyicilerimiz sizi görmüyorlar ama otuz yıllık evli gibi durmuyorsunuz.
gösterme, göstermemeye çalıştım. Evet, otuz yıllık evliliğimizde gördüm ki çocuklar bizim hayallerimizin kahramanları değil. Onlar kendi hayallerinin kahramanı olmaya hazırlamak zorundayız. Onların kendi hayallerinin kahramanı olmayı başarmalarına katkı ve destek vermek zorundayız. Çocuklara da şunu söylüyorum. Çocuklar, gençler, aileleriniz sizin hayallerinizin sponsoru değil. Bunun için bir denge kurulması gerekiyor. Anne babalar çocuklar için kaygılanabilirler. Bu normaldir çünkü e, onlar için bütün varlıklarını seferber ediyorlar. Hayatımın her şeyi çocuğumun başarısı diyor. Hayatınızın her şeyi çocuğunuzun başarısı. Ancak çocuğunuzun mutluluğu önemli. Öncelikle mutluluk. Çocuğunuz mutlu olacağı bir hayat planı yapabilmeli, hayat hedefi kurabilmeli. Buna katkı vermek lazım. Bunun için anne babaların e, yoğunlukla yapmadıkları, yapmayı e, yapmaları gerektiğinin farkında olmadıkları bir şeyi hatırlatmak istiyorum. Çocuklarımızı lütfen dinleyelim.
Hı hı.
Çocuklarımızı dinlemek, çocuklarımızın derste ne yaptığını, dershanede ne yaptığını, efendim arkadaşlarıyla nerede olduğunu öğrenmek, o soruların cevabını bulmak değil. Çocuklarımızın hayatla alakalı düşüncelerini oturup dinleyelim. Çocuklarımızı dinlemekten çok uzağız.
Peki hocam yoksa, yani yoksa o çocuğun bir hedefi gerçekten daha oturmamışsa?
Çocuklarımızın herkesin, herkesin bir hedefi var.
Hı hı.
Bakın, insan e, doğuştan itibaren, doğduğu günden itibaren hiçbir eğitim almadan, örgün ya da özgün eğitim almadan, yaygın eğitim almadan iki büyük mucizeyi kendince başardı. İki büyük mucizeyi yaşadı insanoğlu.
Nedir onlar?
Birisi konuşmak, birisi yürümek. Yürümek ve konuşmak eğitimi almadan başardı. Daha o çağda yürümeyi ve konuşmayı başaran bir insan liseyi bitirirken pek çok şeyi başaracağına inanmak zorundayız. Bunu fark etmek zorundayız.
Evet.
Hiçbir eğitim almadan konuşmayı başarıyor. Liseye gelmiş çocuk, benim çocuk dil öğrenemiyor diyor. Öğrenemediğini nereden biliyoruz? Öğrenemeyeceğini nereden hükmediyoruz? Nereden hükmediyoruz? Falancanın çocuğuyla kıyaslıyoruz.
İşte sorun bence orada başlıyor hocam.
Tabii çocuk, tabii çocuk, tabii çocuklarımızın yeteneklerinin farkında olursak kıyaslama ihtiyacı duymayız.
Kıyaslamak çok e, rahatsız edici bir duygu çocuklar için.
Çocuğumuzu kendi yetenekleriyle, kendi özgün varlığıyla kıyaslamamız gerekiyor eğer kıyas yapacaksak. Çocuklarımızın hayalleriyle kıyaslayacağız. Onun için bakın bir öykü vardır. Çok tatlı bir öykü bu. Atatürk Orman Çiftliği'ne bir arslan getirmişler. Arslana sabah kahvaltısında görevliler muz getirmiş. Arslan şaşırmış. Ya herhalde benim arslan olduğumun farkına varmadılar bunlar demiş. Öğleyin elma armut getirmişler öğle yemeğine. Arslan yine şaşırmış, demiş herhalde benim farkıma varmadılar bunlar. Akşam armut nar getirmişler. Birkaç gün böyle meyve sebze getirmişler. Arslan sonunda açlıktan dayanamamış, yakalamış görevliyi demiş. Arkadaş farkında mısınız? Ben arslanım, bunları yiyemem, ben etle beslenirim. Görevli açmış personel kayıt defterini. Ah demiş ya, seni biz e, arslan kadrosu doldu, dolu olduğu için maymun kadrosunda <laughs> istihdam ediyormuşuz. Kusura bakma, maymun istihakından yararlanıyorsunuz.
Eyvah.
Bütün gençlere ve ailelere söylüyorum. Eğer çocuğunuz arslansa maymun kadrolarına hazırlanmasına fırsat vermeyin.
Ben e, on yedi yıl başbakanlıktaki danışmanlık sürecimde gördüm. Nice arslanları maymun kadrolarında, kamuda, özel sektörde perişan ediyorlar. Arslansa arslan kadrosuna talip olacak. Hayat hedefi dediğim bu.
Hı hı.
Kendi özelliklerine uygun hedeflere yönelecek. İstanbul'da bir üniversite seminerindeydim. Çocuklara sordum. Kimler bu üniversitede, bu fakültede okumaktan mutlu değil? Yüzde altmış, yüzde altmış el kaldırdı.
El kaldır.
Örnek e, rastgele sordum. Sen nerede olmak istiyordun? Sen nerede olmak istiyordun? Bir tanesi dedi ki ben kamyon şoförü olmak istiyordum. Buraya geldim dedi. Ailemin isteğiyle dedi. Kamyon şoförü olarak hayatta mutlu olacağını düşünüyor. Onunla alakalı hayaller kuruyor çocuk.
Ama doğru bu. O zaman bırakın olsun. Bunu mu söylüyoruz?
Tabii e, mutlu olacak, başarılı olacak insan sevdiği şeyde mutlu olur. E, elbette çok kaliteli, çok iyi bir e, üniversite eğitimi almak bu yüzyılın ihtiyaçlarından birisidir.
Hı hı.
Ancak e, çok iyi bir üniversite eğitimi almak için aldıktan sonra hayatta ne yapacağını planlamak zorunda. yirmi birinci yüzyıldayız. Geçen yüzyılın şartlarıyla, geçen yüzyılın değer yargılarıyla bu yüzyılı anlamak çok zor.
Hı hı.
Bu yüzyılın e, değerlerinden birisi yüksek öğrenim tahsili. Doğru. Bütün üniversiteye hazırlanan çocuklar, bütün üniversiteye hazırlanan gençler özellikle e, ailelerinin mutluluğuna katkı verecekler başarılarıyla. Bu kesinlikle doğru. Aileler çocukları başarılı oldukça mutlu oluyorlar. Çünkü onlar için hazırlık yapıyorlar. Gençler, e, üniversiteye hazırlanan lise çağındaki gençler şunu çok iyi anlamak zorundalar. Çok iyi anladıklarını göstermek zorundalar. Aileler onların güç kaynakları. Birinci güç kaynakları bu. Bu yüzyılda anne babalar şunu çok iyi bilirlerse çocuklarını çok iyi anlayacaklar. Bu yüzyılda başarılı olmanın üç tane temel unsuru var. Bir, sağlam bir aile yapısına sahip olacak. İki, profesyonel bir mesleğe sahip olacak. Üç, bu mesleğinde başarılı bir iş hayatına sahip olacak. Bunlar çok kolay. Zorlaştırmanın alemi yok.
Sorun olmaktan çıkaralım.
Karmaş, karmaşıklaştırmanın alemi yok.
Hı hı.
Sağlam bir aile yapısına sahip olursa çocuk, bu ailenin değerlerine e, saygıyla hayata hazırlanırsa gerçekten çok başarılı olur. Akşam çocuk geliyor eve. Çocuğum sınav nasıl geçti diye sormaktan ziyade gel seni çok özledim bir kucaklayayım diyen aile çocuğunun başarısına yüzde seksen pozitif katkı veriyordur.
Hı hı.
Çünkü dünya yaratıldığından beri insanların en çok hoşuna giden şey özlenmekmiş.
Evet.
Özlediğinizi belirtin ve kucaklayın çocuklarınızı lütfen. Anneler, babalar, çocuklarınızı lütfen kucaklayın. Neden? Geçen yıl okumuştum, bir e, bilimsel yayında okumuştum. E, Amerika'da e, çocuklar, sokağa bırakılan çocukların, terk edilen bebeklerin barındırıldığı bir e, kreşte ayda on beş ile yirmi arasında çocuğun öldüğü tespit edilmiş.
Hı hı.
Bunu araştırmışlar, sebebini araştırmışlar. Sonuç şöyle. E, kreşte görevli hemşire e, sayısı, hemşire başına on beş tane çocuk düşüyor. Hemşireler çocukların e, karnını doyurmak ve altını temizlemekten kucağına almaya vakit bulamıyorlar. Çocuklar kucaklanmadığı, kucağa alınmadığı için ölüyorlar. Kucaklamak çocuklarımızın bağışıklık sistemini anne sütü kadar güçlendiriyormuş.
Süper.
Lütfen çocuklarınızı kucaklayın.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Yalnız devam edeceğiz. Kısa bir müzik molası vereceğiz.
Tamam.
Ardından bu işin manevi kısmını birazcık bırakıp şimdi ders çalışırken derse konsantre olma tekniklerine geçeceğiz hocam.
Tamam. Tamam. Tamam.
Sevgili Atlantis F M dinleyenleri, şimdi kısa bir müzik molası veriyoruz. Gökhan Türkmen Bitmesin dinliyoruz. Ardından sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Pelin'le haftada bir saat devam ediyor.
yüz nokta beş Atlantis F M'desiniz. Saatler on iki kırk sekizi gösteriyor. Dünya Liderlik Gelişim ve Kariyer Derneği Başkanı Yaşar Ateşsoy'la sohbetimiz kaldığı yerden devam ediyor. Hocam, ders çalışırken derse konsantre olma yöntemlerinden kısaca bahsedelim ama öncesinde size bir sorum olacak. Şimdi benim bir tanıdığım var. Hatta direkt kardeşim, öyle söyleyeyim size. E, geometri sorusu gördüğü zaman e, kitabı kapatmak istiyor. Çözmek istemiyor, korkuyor o şekilden.
Hı.
Nasıl başa çıkacağız bununla?
Az önce bahsederken çocuklarımızın yeteneklerini, gençlerin yeteneklerini, yetenek özelliklerini, liderlik özelliklerini keşfetmemiz gerekir dediğimizde bu örnek ilginç, buna tam da uyuyor. Biz dünyadaki olayları algılarken işitsel, görsel ve dokunsal kinestetik kayıtlar, klasörler halinde bilinçaltımıza kaydediyoruz. Sonra bunu bilinçli davranış haline getirirken öncelikli kullandığımız kaynaklar olarak değerlendiriyoruz. Ee, mesela kardeşinizin e, işitsel e, ağırlıklı bir algı kanalına sahip olduğunu hissettim. E, görsel, yani bir e, bir görüntüye e, yoğunlaşmaktan daha ziyade e, geometri dersini, o dersi anlatan birisi olsa, bilgiyle, doğru iletişim teknikleriyle anlatan birisi olsa daha etkin dinleyeceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, onunla e, daha iyi anlaşabileceğini, e, dersi daha iyi anlayabileceğini düşünüyorum. Aslında baştan beri kaygı dediğimiz kavram, duygu, davranış, süreç, sınav kaygısı değil. Sınavdan önce şöyle bir düşünce oluyor gençlerde. Ben o kadar çalışıyorum, o kadar öğreniyorum ancak başaramayacağımı, hatırlayamayacağım, önüme sorular gel, e, gelmeden unutacağımı düşünüyorum. Halbuki
Bunu başarılı öğrenciler daha çok yaşıyor bu kaygıyı.
halbuki, halbuki e, bu e, sorularla muhatap olduktan itibaren öğrendikleri bütün bilgilerin e, sorular vasıtasıyla, soru teknikleri vasıtasıyla tetikleneceğini bilmeleri gerekiyor. Yani bilgiyi e, gündeme getirecek herhangi bir etken olmadığı için şu anda e, sınav sürecinde, sınav ortamında olmadığı için e, öyle bir e, kaygı yaşayabiliyorlar.
Hı hı.
Halbuki sınav sırasında e, bu kaygıyı atacağını e, bilmesi gerekiyor. Şimdi bilmesi gerekiyor. Bir defa nereyi hedefliyorsa öğrenci üniversiteyi bitirdikten sonra bir üniversiteyi kazanacaklar, mutlaka kazanırlar. Hiç hiç bunu akıllarından çıkartmasınlar. Mutlaka bir üniversiteyi kazanırlar. Üniversite sınavına girmek bir başarıdır. Şunu anneler, babalar, öğretmenler ve öğrenciler şunu çok iyi biliyorlar, çok iyi hatırlayacaklardır. Her çiçeğin bir açma vakti var. Bugün değilse yarın ama mutlaka başaracaklar. Mutlaka. Önemli olan hayat başarısı, hayat hedefini koymaları lazım. Üniversiteyi kazandıktan sonra hangi üniversiteyi kazanacağını şöyle bir gözlerini kapatıp hayal etsinler. Hangi üniversiteyi kazanacaksa o üniversitede ilk e, kayıt yaptırırken kendisini hayal ediyor. Sonra derslerde ders sunumlarını hayal ediyor.
Hı hı.
Ders sunumlarından sonra e, hocalarıyla muhabbetini, arkadaşlarıyla muhabbetini hayal ediyor ve üniversiteden diplomayı alıp çıkıyor ve hayatta hangi mesleği icra edecekse o meslekle alakalı bir işe giriyor. Gözlerini kapatıyor, hayal ediyor. O işteki başarısını, o işte girdiği işte öğretmense hangi okulda öğretmenlik yapacak, doktorsa hangi hastanede doktorluk yapacak, cerrah olmak istiyorsa bir ameliyatı hayal edecek ve bir ameliyatta bir hayat kurtardığını, o kurtardığı hayatın sahibi e, insanların kendisine nasıl teşekkür ettiğini hayal etsin. Hayat, hayal, hayal hayattır, hayat harekettir. Kristof Kolomb, Kristof Kolomb'un en önemli yaptığı şey limandan ayrılmaktı, hareket edecek.
Hocam bir şey soracağım. Pardon. <laughs> Buyurun.
Evet.
Evet, ben size şunu söyleyecektim. Yani hayal etmek boştur demiyoruz o zaman.
Hayır, hayır.
Motivasyonun birinci şartlarından biridir.
Hayal hayattır.
Hı hı.
Hayat harekettir.
Süper.
Bunu e, bütün gençler biliyor aslında. Sadece şu anda hatırladılar. Onun için hayatta neler e, başaracaklarını, başarıyı hayal edecekler.
Hı hı.
Yapamazsam değil, yaparsam ben yapabilirim. Çünkü Tanrı yarattığında insanın e, bilinçaltı iki farklı şeyi aynı anda aynı yerde tutamıyor. Ben yaparım diyorsan beynin, bütün vücudun, bütün ruhun yapabileceğine dair yeteneklerini harekete geçiriyor.
Hı hı.
Yapamam dersen yapamayacağına dair bahaneler üretmeye başlıyor. O zaman yapmak varken yapamamayı niye düşünüyorum? Başarmak insana yakışan en güzel meziyet.
Hocam şu hayal sözünüzü bir daha söyler misiniz? Ama böyle güzel ses tonunuzla bir söylediniz ya.
Hayal hayattır.
Evet.
Hayat harekettir.
Süper. Bir de hayal eşittir motivasyon der misiniz?
Tabii hayal
<laughs> Sizin ağzınızdan çıkınca daha etkili olacaktır. O yüzden söylüyorum.
hayal insana yakışan, e, insanı e, motive eden en güzel e, meziyetlerden birisidir. Çocuklarımızın hayallerine e, saygı duymak e, bize yakışır.
Hı hı.
Aileler çocuklarının hayallerine saygı duysunlar. Geçen yıl e, bir e, dershanede e, görmüştüm. Lise ikinci sınıf öğrencisi ben ses mühendisi olmayı hayal ediyorum diye söylemişti.
Hı hı.
Gerçekten ses mühendisi diye bir meslek varmış ve bunu keşfetmiş. Şu anda üniversitede çocuk.
Süper. Darısı bizim e, çocuklarımızın başına.
Başaracaklar.
İnşallah.
Zaten başaracaklar.
Hı hı.
Zaten başaracaklar. Onun için e, mutluluktur başarmak.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.
İnanılmaz güzel bir sohbetti. Gerçekten çok keyif aldım. E, umarım tekrar sizi burada konuk etmek e, kısmet olur diyorum.
İnşallah.
Sevgili dinleyenler, yüz nokta beş Atlantis F M'de Yaşar Ateşsoy'la sohbetimizin sonuna geldik. Gerçekten çok keyifliydi. Umarım e, faydalı bilgiler verebilmişizdir. Ben çok mutlu ayrılıyorum sohbetten. Yaşar Bey de aynı şekilde mutlu ayrıldığını söylüyor.
Ben de mutlu ayrılıyorum. Ee, sınav sonunda bütün gençlerimizin ve ailelerinin mutlu olacağına inanıyorum.
Ben de inanıyorum. E, hayal eşittir motivasyon diyorum ve gerçekten sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Pelin'le haftada bir saat sona erdi.